Önce evin içini yap. Sen dıştan başlama, içeriden başla. Önce bir evin içini yap. Kapısını sonra takarsın. İç yapılmadan dışın yapılmasında hayır yoktur. Yaratıcı olmadan yaratılmış olmaz. Ev olmayan yerde kapı da olmaz. Harap olmuş yere kilit asan hiç olmaz. Ahiret olmayan yerde dünya da olmaz. Şu ahireti yapmak için bir çalış şu dünyada ya. Herkes dünya için çalışıyor. Ahiret için çalışan yok. Önce bir ahireti bir garantiye almaya çalışman lazım. Bir hamle yap, bir çalış. Yok, hep dünya, hep geçici olan. Hep geçici olan. Subhanallah. İslam kelimesi teslim olmak ve bu yolda çalışmak manasına gelir. Allah'ın emrine teslim ol. Nefsini ona ver. Ona itimat et. Etrafını unut. Yaptığın iyi işleri gösteriş vesilesi yapma. Haksız olan işler hep boştur. İhlassız amel içsiz kabuktan ibarettir. Amel yapıyorsun, namaz kılıyorsun, Allah için değil. Bir beklentim var. İnsanlardan bir beklentim var. Bir görülme isteği, bir bilinme, tanınma isteği, güvenilirlik kazanma isteği. Buna gizli şirk denir. Allah için ibadet yapmayan o zaman içsiz kabuk olur. Çekirdek yerken yaşadığımız bir sahne vardır, hatırlarsınız. Çekirdek poşetinden elimize bir avuç koyarız. Elimizdeki avucumuzdaki çekirdek tanelerini alırız. Kibarca çekirdeği kırmadan içindeki özü, çekirdeğin kendisini paramparça yapmadan, dökülmeden alabilmek adına çekirdeği nazenin bir şekilde, ince bir şekilde uçtan kırmaya başlarız. Diş uçlarımızla. Sonra kırarız kırarız ama içinden kabuk, iç gelmesi lazım. Çekirdeğin gelmesi lazım. Aa, boş. Kırdık kırdık, hareket var ama ödül yok. İçi boş çekirdek kabuğu. İçi boş çekirdek kabuğu. En sevmediğin şey budur. Ama en sevdiğin şeyi de sana söyleyeyim.
Ayıklanmış oluyor abi.
Bak, kardeşim söyledi. Çekirdek poşetinin içinde en son kalmış son avuç. O son avuç var ya, son avucu eline dökersin. İçeride o kabukların içinden çıkmış olan özler vardır. 5-6 tane. Hiçbir gayret göstermeden elde edeceğin ve ağzına atacağın, önce onları atarsın. Çekirdek içleri, çekirdek özleri. Bak en güzeli budur. Allah çok az çalışmaya çok fazla mükafat verendir. Eğer yaptığın ameli ihlaslı yapmazsan, gösterişle yaparsan, riyakarca yaparsan Allah o ameli kabul etmez. İhlasla yaparsan az bir çalışmaya çok fazla o çekirdek özleri gibi fazladan fazladan hareket verir, ödül verir. O riyakarlar, Allah'ın en sevmediği insanlar sahtekarlardır, riyakarlardır. İmam Şabi, büyük İslam alimi, Allah ondan razı olsun. Meşhur Kadı Şureyh'in yanına gitti. Dedi biraz istişare etmek isterim, konuşmak, hasbihal yapmak isterim. Kadı Şureyh dedi ki bir davam var, şu kadının davasını çözeyim, oturur konuşuruz kardeşim. İmam Şabi de orada. Şimdi davayı görüyor kadı. Karşısındaki kadın bir adamı şikayet ediyor. Şikayet ederken içli içli ağlıyor.
Gözlerinden ırmaklar gibi yaş akıyor. Şimdi İmam Şabi diyor ki Kadı Şureyh'e, Kadı Efendi, bu kadın şikayet ediyor. Adamı dinlemene pek gerek yok gibi. Çünkü içli içli ağlıyor. Gerçek bir ağlama bu diyor. Haklı olduğunu düşünüyorum diyor İmam Şabi. Kadı Şureyh ne diyor? Hayır ya imam, bilmediğin şeyler var. Sakın ola asla insanların gözündeki yaşa bakıp da hüküm verme. Çünkü sen unuttun, ben sana hatırlatayım. Yusuf'un 10 tane abiyi Yusuf'u aldılar, kuyuya attılar. Sonra gömleğini çıkarttılar. Babalarına gittiler ve şöyle dediler. Yusuf'u kurt parçaladı babacığım. Onu kurtaramadık ama gömleğimizi kurtardık. İbrahim Aleyhisselam'dan sana kalan gömleği kurtardık. O kadar merhametli kurtlar ki çocuğu parçalamışlar ama gömleğe dokunmamışlar. Ve bunu söylerken çocuklar, abileri bunu söylerken babalarına hepsi ağlıyordu. Hepsi iki göz iki çeşme ağlıyorlardı. Bunlar yalancılar, bunlar sahtekarlar. En büyük sahtekarlar Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleridir. Demek ki hiçbir davada ağlayana ya da kendini daha iyi ifade edene aldanmamalı. Bazısının dili çok iyi laf yapar, kendisini daha iyi ifade eder. Haksızken zeytinyağı gibi üste çıkabilir. Kendini haklı konuma geçirebilir. Bazısının dili laf yapamaz, hakkını savunamaz. Bu onun haksız olduğu anlamına gelmez. Muhammed Aleyhisselam o yüzden alimleri uyarıyor, kadıları uyarıyor. Bakın birçok davada dili laf yapan, kendisini daha iyi savunan ve rol yapabilen insanlar karşınıza gelecek. O kardeşlere, o Müslümanlara sesleniyorum. Sakın ola bu dilinizin laf yapma yeteneğini kendi lehinize kullanmayınız. Çünkü buradaki davada kazanmış olsanız bile ahiret davasında, ahiret mekanında her şey ortaya çıkacaktır. Kul hakkına burada girerseniz öbür tarafta misli misli çıkacaktır. Bunu unutmayınız. Muhammed Aleyhisselam uyarıyor. Kul hakkı davası.